Merhaba arkadaşlar. CBF 150'deki şu deliğin ne işe yaradığını merak edenler olabilir. Şu deliğin. Burayı görenler şey zannediyorlar, hani yağ gösterge camının olduğu yer yapmamışlar falan diye. Halbuki öyle değil. Bakın, bu Hero Triller var burada. Hero Triller de aynı bloğu kullanıyor, motor bloğunu. Bakın, blok aynı. O delik gördünüz mü? Ayak marşının olduğu delik. Yani normalde bu Hero Triller'in bloğu, motor bloğuyla CBF 150 motor bloğu aynı. Adamlar koymamışlar. CBF'te normalde CBF'te de olabilirdi aslında, gördüğünüz gibi.